Zarfları açılınca yollasın istediğini. E hadi onu mesut edin, bir oy yollayın. Barajda su verin de gitmekten korkmasın. Onu mesut edin, bir oy yollayın. Barajda su verin de gitmekten korkmasın. Wow! Sevgili izleyiciler, biri bizi gözetliyor da Cuma gecesi oylama devam ediyor. Barajda tutuverin de gitmekten korkmasın diyorsanız otuz beş kırk dört oylama numarası. Biri bizi gözetliyor da oylama heyecanı devam ediyor.
M P'nin sunduğu
Biri bizi gözetliyor da Cuma oylama gecesinde oylamada son dakikalara girdik, giriyoruz sevgili izleyiciler. otuz beş kırk dört oylarınızı göndereceksiniz. Abilerim, ablalarım, şu anda ekranın altından geçmekte olan on tane pırıl pırıl gencin kafasından seçtiğiniz, beğendiğiniz, en sevdiğinizi desteklemek üzere parmaklarınızı çok seri çalıştıracaksınız. otuz beş kırk dört oylarınızı göndereceksiniz. Yapmanız gereken bu. Az sonra geri sayacağız ve oylama sona erecek. Çok az vaktiniz kaldı. otuz beş kırk dört.
Karar verin yani.
Arkadan konuşmam diyorsun, konuşmuşsun.
Kardeşim bak sana söylüyorum, Alkan da oradaydı.
Konuşmuşsun.
Ben bu eve ilk geldiğimin ikinci haftası ve ne zaman oldu olay?
Konuşmuşsun.
Ben sana bunu o kadar net söyleyeceğim.
Konuşmuşsun.
İçeri girdin, süt olayımız oldu ya.
Ya bu söylemen önemli değil ki.
Söylüyorum bak sana.
Ama konuşmuşsun.
Süt olayımız o. Abicim sen buradaydın ve senin hakkında konuştuğumuz belliydi çünkü ben Mustafa diyordum.
Ya ben ne bileyim senin Mustafa, ben duymadım seni.
Ben Mustafa diyordum.
Ben orada değildim.
Hatta burada
Ben duymadım seni. İngilizce konuşmayacaksın kardeşim. Madem hani yüzüne konuşuluyor ya, delikanlısın ya.
bana, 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 bana Alkan dedi ki niye bu kadar sinirleniyorsun dedi.
Mertsin ya. Bak işte. Alkan işte laf taşımıyor mesela bir de.
Hayır ben...
Olmuyor mu?
Bu arkadan konuşma olmuyor size göre.
Size ha.
Çünkü ben bunu senin suratına söylemiştim zaten.
Evet bize göre zaten hayır hayır söylemedin sen öyle bir şey. İşte sen de kendinle çelişiyorsun.
Gözümün içine bakmıyorsun demedim mi oğlum sana?
Hayır sen kendinle çelişiyorsun işte.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Çelişiyorsun, sen de çelişiyorsun kendinle. İngilizce bir şey konuşma Ebru. Konuşacaksan normal Türkçe insan gibi söyle. Yukarıda da yaptın aynı şeyi.
Ben Türkçe insan gibi sana suratına söyledim.
Ee, yukarıda da yaptın aynı şeyi.
Gözümün içine bakmamam benim hoşuma gitmiyor dedim.
Bak aynı şeyi yukarıda da yaptın Ebru. Yani daha fazla konuşmayacağım.
New players dedim. Yeni oyuncular katıldı. Onda bir şey demedim ki ben.
Nokta nokta işte onu demişim.
Kışkırtmazsa Mustafa sen de oradan atlama.
Benim yaptığım aynı şey.
İki kişi konuşurken üçüncüye düşme.
Kapes. Yok ya, maydanozun Allah'ı sensin.
Kışkırtmayı, kışkırtmayı, kışkırtmayı
Bunu,
Maydanozun Allah'ı sensin.
sen,
Şu
bunu en son
kışkırtmayı
anda sen
söyleyecek
Ebru yapıyor.
karıştın.
insan sensin burada.
Kışkırtmayı o yapıyor zaten.
Aynen öyle. En son sen bunu söyleyeceksin.
Bunu en son söyleyecek insan sensin.
Aynen öyle.
İki kişi konuşurken üçüncü atlamaz lafını söyleyecek en son insan sensin bu evde
Aynen öyle.
Tabii tabii.
Mustafa.
En son sensin. Çamaşır asmaya kadar karışıyorsun be.
Yapacağım ben sizi.
Aynur bana bir şey söylüyor.
Karışacağım.
Çamaşırlarım bitti Ebru, as istersen diye. Ben de bağırıyorum hala. Aynur bitti mi makineki asayım? E bitmediyse zaten söylemez ki. Oradan bir laf gene. Maydanozun Allah'ı sensin ya.
İşte sen anlamıyorsun da, anlamıyorsun da beynin basmıyor, ondan sana yardımcı oluyorum.
Anlamıyorsun. Anlamıyorsun değil.
Anlamıyorsun. Ben öyle diyorum. Ha, ne yapacağım ben öyle diyorum.
Anlamıyorsun değil. Ha işte o zaman.
Anlamıyorsun. Hadi.
D, D o senin karakterin.
Ne olacak? Anlatıyorum işte.
O senin, o senin, o senin karakterin.
Anlatıyorum işte. Senin karakterini biz zaten çözdük çözeceğimiz kadar.
Senin karakterin. Hiçbir şey çözemezsin. Kapasiten yetmez.
Zaten insanlara da hayret ediyorum.
Bir küçük yorum ne kadar dengesiz olduğun ortaya çıktı.
Ya dengesiz sensin ya. Dengesiz sensin.
O kadar mutluyum ki Kıvanç böyle yaptı diye abi.
Başka dengesiz yok burada. Maydanoz sensin.
O kadar mutlu oldum ki.
Dengesiz sensin. Kışkırtan sensin işte.
Harbi.
Bunu da herkes görüyor zaten.
Gerçeği şimdi ortaya çıkardı. Gerçeği çıkardı gene ortaya. Herkesin sahteliği gene çıktı işte ortaya.
Sıkıysan madem hadi hakaret et de bana bir gör.
Sırf lafta işte. Uygulamaya gelince tıs.
Bir gör. İşte bir hakaret et.
Herkes sırf lafta.
Bana aileme, bana aileme bir hakaret et.
Herkes değil de çoğu insan.
Bak ne oluyor gör. Çok kolay.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Çok kolay ya. Harbiden çok kolay.
Bak oğlum.
Yapabilirsin, başarabilirsin.
Ben senin ailene hakaret etmem çünkü ben senin anneni babanı seviyorum.
Başarabilirsin.
Sevdim de. Bir kere de onlar benim büyüğüm.
Sevemezsin sen benim annemi babamı. Sevemezsin sen annemi babamı benim.
Ha, sen bana hakaret edersen ben sana hakaretin Allah'ını ederim.
Bir insanın kimi sevip sevemeyeceğine de sen karar vermezsin.
Veririm.
Aynen öyle. Ona da sen karar veremezsin.
Benim annemi babamı sevemezsin. Hiçbir şey edemezsin sen.
Ben senin aile yoktu ki şimdi burada.
Edemezsin. Var.
Aileyi sen şimdi soktun.
Artık var.
Ha, aile var mı artık?
Hiç, hiç, hiçbir şeye hakaret edemezsin.
Aile var mı? Aile var mı?
Hakaret edemezsin.
Aile var mı? Bana cevap ver. Evet ya da hayır.
Hakaret edemezsin. Benim aileme hakaret edemezsin sen.
Ben senin ailene hakaret etmedim be!
Karışma yok. Konuşma o zaman.
Aile var mı?
Sen bağırma, bağırma, bağırma.
Aile var mı? Dur söyle! Aile var mı?
Sakin ol, bağırma. Sakin ol. Sakin. Sakin ol, sakin, sakin.
Söylesene!
Küçük küçük.
Boş!
Beyin lazım sana.
Boş insansın.
Küçük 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 küçük. Sakin sakin.
Aile varmış. Aile varsa ailenin Allah'ını görürsün çıkınca.
Sakin sakin. Sakin sakin.
Hadi be!
Küçük küçük, ufak.
İstanbul Büyükşehir Mustafa.
Aha.
Aileme hakaret et. Aileni kim soktu buna?
Düzgün, düzgün kelimeler kullan.
Aileni kim söyledi şu anda?
Bağırma, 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 sakin, bağırma, bağırma, sakin, bağırma.
Allah Allah.
Sana gelin tıkıldasın diye.
Bağırma.
Aa, sen, karışma sen.
Sokamazsın.
Şu anda sana
Anladığını bağırma
Karışıyor,
sorulmuyor.
o zaman, başım ağrıyor.
karışıyor. Ne olacak? Karışıyor.
Allah Allah.
Başım ağrıyor.
Karışıyor. Avukatı, avukatım benim hadi. Ne olacak?
Oylama bitmek üzere. Bu şarkıyı çok iyi biliyorsunuz. Eşlik edeceksiniz. Oylamada son üç dakika. Eşlik edin. Parmaklarınızı çalıştırın. Haydi bakalım.
Dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir.
Mutluluk verendir.
Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.
Sevmeyi bilendir.
Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir.
Güçlükten gelendir.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir.
Gözetliyorsa, izliyorsa, ah bir o yollasa. Oyların el ele tutuşup destek olsa, derim ben bu hafta. Biri bizi gözetliyorsa, izliyorsa, onların arayla. Oyların el ele tutuşup destek olsa, derim ben bu hafta. Biri bizi gözetliyorsa, izliyorsa, ah bir o yollasa. Oyların el ele tutuşup destek olsa, derim ben bu hafta. Ya İnansa, bir inansa, hayat bayram olsa, hadi! El ele tutuşsa, birlik olsa, parmakları çalıştırın! Bir olsa, ah bir oy yollasa, oyların el ele tutuşup tek tek olsa, bir de bu hafta. Uh! Oylama devam ediyor, devam ediyor. Kalmadık, durmadık, durmadık. Parmaklarınız çalışıyor. Müthiş bir heyecanla. Uh, bir nefes alıyorsunuz, bir oy gönderiyorsunuz. Bir nefes alıyorsunuz, bir oy gönderiyorsunuz. Selanik, atlamak yok arada. Tamam. Devam edin sevgili <laughs> izleyiciler. Bir nefes alacağız. Şimdi ne yapıyorsunuz? Ekranınızın altına böyle böyle tek tek kafalar geçiyor. Acaba hangisi sizin en sevdiğiniz yarışmacı? Yurt dışı uyuma, yurt dışı. Yağdırın oylarınızı otuz beş kırk dört. Parmaklarınız çalışıyor otuz beş kırk dörde. Bakalım bu hafta hangi bölge bizim bu heyecanlı anımızı belirleyecek? Acaba nereden gelen oylar haftanın birincisini seçecek? İşte ondan sonra ha bir de baraj var. Hadi dedik ki haftanın birincisini seçemediniz. Bari baraja sokun. Bari. Ve son on saniye. on. Kaç? sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Oylama sona erdi. Biri bizi gözetliyorsa, izliyorsa, teşekkür ediyoruz parmaklarınızı çalıştırdığınız için. Cuma oylama sona erdi. Şimdi geldik işin lezzetli kısmına, heyecanlı kısmına. Ne yapacağız? Yarışmacılarımız konuşacak. Sizler yarın haftanın finalinde oylarınızı gönderdiğiniz için işte bu oylar konuşacak ve birlikte bakacağız. Acaba haftanın birincisi kim? Barajdaki dört yarışmacı kimler? Böylelikle evden onlar bu haftada gitmeyecekler. Bu gece, <laughs> bu gece ise, bu gece ise söz bir bizi gözetliyor yarışmacılarına. Programın başında da söylediğim gibi onlara bir sürprizimiz var. Daha doğrusu çok zor bir teklif. Ee, insanın tabii ki bir canı bir de malı, öyle değil mi? Biri bizi gözetliyor da canlar nasıl yanıyor? Barajda olunamayınca, gitsin denilince işte can yanıyor. Hemen arkasından ne oluyor? Mala, mal biri bizi gözetliyor, bir de paraları var cepte. O paralar ne olacak peki? İşte şimdi bununla ilgili bir teklifimiz olacak. İsterseniz biri bizi gözetliyor evine bağlanalım. Yarışmacılarımızla aynı anda bu teklifi öğrenelim. Oylama sona erdi. İşte oylamanın ne, ne dediğini cumartesi yani yarın akşam finalde hep birlikte öğreneceğiz. Şimdiden merak etmeye başladım bile. Bir bizi gözetliyor evindeyiz.
Sevgili yarışmacılar, efsane bir bizi gözetliyorun. Bu gece kararları merakla beklenen yarışmacıları. Evet, oylama sona erdi. Ve şimdi artık Cuma gecesinde karar aşamasına geçtik. Gecenin başına da söylediğim gibi sizleri bekleyen bir karar değil, kararlar var. Ancak hemen anlatayım. Hepinizi bekleyen karar. Görüşme odasına gireceksiniz ve bu gece, bu hafta evden gitmesini istediğiniz